Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sonoyuncuda Skywars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün başta da görmüş olduğunuz gibi Skywars'ta bilmeniz gereken bir sürü taktik göstereceğim. Başta kaç tane farklı oyun kazandıran taktik yazdım açıkçası ben de bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü sizlere göstereceğim o kadar çok taktik var ki yani bilemiyorum açıkçası. Ve sonoyuncudan Disguise yetkisi aldım, aşırı mutluyum. Bakalım chat'e SA yazalım ne olacak, tapta yokum çünkü chat'te SV Plus et as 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 yazdı birisi. Neyse problem yok. Şimdi arkadaşlar maplere göre Ender Pearl alıp onlara göre hareket etmemiz lazım. Cidden sonoyuncunun Skywars'ı çok değişik bir şey ve ben bu olayı çözdüm sonoyuncunun Skywars'ında. Aşırı derecede zevk alıyorum oynarken. Bugün sizlere birkaç tane taktik göstereceğim. Umut Reis'in bana göstermiş olduğu birkaç tane taktik vardı. Umut'la biz Arena PvP'lerde vs atıyorduk. Onun göstermiş olduğu taktikleri ben sonoyuncuda denedim birkaçını. Harbiden adamın gösterdiği taktikler abi çok iyi yani işliyor. Şimdi arkadaşlar ilk taktiğimiz W bas çek olacak. Onu şuradan direkt şeyleri açayım ben. Heh, tuşlar. Tuşları açayım. W'ye basıyorum arkadaşlar. Şu an hepiniz görüyorsunuz. Orada zaten. Şimdi arkadaşlar W bas çek taktiğini burada bir deneyeceğim. Daha önceden de denedim zaten video dışı. Bakalım olacak mı? Arkada adam var mı? Yok. Birazcık bu map sıkıntılı arkadaşlar. Aşağı düşme olasılığımız var. Bakın arkadaşlar W'ye basıyorum, çekiyorum. Ama bu adam da olmadı gibi birazcık. Hop görüşürüz. Bay bay. Kendine dikkat et. Şimdi arkadaşlar bir tane daha adam bulmak istiyorum. Ve o adama W bas çek yaparak vs atmak istiyorum. Uyansın şu arkadaş bir. Heh. Günaydın. Gel bakayım buraya aslanım. Çok XP'ye bastın ama sorun değil. Zaten adam direkt kucağıma geldi arkadaşlar. W bas çek yaparak efso bu şekilde adamların içinden geçebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar birkaç tane şey gördüm. Sonoyuncuda normalde ateş topu hiç kimse atamıyor. Bugün sizlere bir de ateş topu atma taktiği de göstermek istiyorum açıkçası. Şimdi W bas çek olayını tekrar şu adam üzerinde deneyeyim. Gel kardeşim buraya. Ay birazcık heyecanlandım biliyor musunuz sonoyuncudan <laughs> disguise yetkisi alınca. Çünkü çok farklı bir yer. Ve ekibine de teşekkür ederim. Sonoyuncu ekibine de. Aslan neredesin sen? Heh, buradaymış aslan parçası. Gel bakayım buraya. Bu arada arkadaşlar yeni bir mikrofona geçtim. Şimdilik mikrofon birazcık kalitesiz olduysa kusura bakmayın. Gel aslanım buraya. Hop görüşürüz. Kazandık galiba oyunu. Yok kazanmamışız. Bir kişi varmış daha. <laughs> Aslan orada. Buna bir W bas çek yapmak istiyorum. W bas çek yaparsam feci bir şekilde rekt atabilirim diye düşünüyorum. Gel bakayım aslanım buraya. Ama olta olmaz ki. Sürekli olta atarsan ne olur ki? Gel buraya. Gel yiyeceğim seni.
Bu bize tuzak hazırlamış arkadaşlar. <laughs> Ama tuzağı başarısız oldu. Evet, ikinci parttan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu taktiğimiz ise W bas çek taktikten sonra arkadaşlar sağ klik taktiği geliyor. Sağ klik taktiğini de çok gerekli bir yerde kullanmanız lazım. Yani şu şekilde. Adam sürekli size olta spam atıyorsa ya da adam size sürekli strafe yapıyorsa o arada sizler şey yapabilirsiniz. Sağ klik basabilirsiniz. Sağ kliği basmayan bayağı bir oyuncu var. Oyunda şöyle bir gözetlediğim zaman birçok kişide bu tür olaylar gözükebiliyor. Şimdi ateş topunu atma olayına gelirsek arkadaşlar, ateş topunu atma olayı da şu şekil. Bakın W çektim elimden ve arkadaşı kestim. Orada beni kesebilirdi ama adam cırt oynuyor birader. Şimdi arkadaşlar ateş topunu nasıl atacağız? Önce basıyoruz, hop zıplıyoruz ve W bas çek, sonra sağ kliğimizi koyuyoruz. Gom, gördünüz mü? Bu kadar basit arkadaşlar. Adamlar hızlı bir şekilde GG olabiliyor. Şimdi ateş topunu tekrar göstereyim. Önce altınıza bakıyorsun. İkinci part birazcık aşağı düşmüş olabilirim ama hiç sorun değil. Çünkü şeyim vardı, sıçram vardı. <laughs> Sıçradan dolayı düştüm. Bu arada facecam yok arkadaşlar, kusura bakmayın facecam konusunda. Çünkü facecam'le video editleyince 4-5 GB çıkıyor video. Yüklerken birazcık sıkıntı yaşatıyor bana. Ondan dolayı facecam koymadım. Hız içtik zaten, direkt ortaya doğru gidebiliriz. Arkadaşlar bazı map'ler var sonoyuncunun. Sonoyuncu map'lerinde o Enderman kiti var bir tane. O Enderman kitini aldığınızda bayağı bir işinize yarıyor. O maplere geleyim. O maplerde de size göstereceğim o kitin nasıl işe yaradığını. Bayağı iyi bu arada o kit. Şimdi şunları bir alalım. Hop. Her map'te işinize yaramıyor arkadaşlar. Mesela bu map'te Enderman kiti çok iyi bir şekilde gitmez. Şimdi bu arkadaş birazcık sıkıntı yaratıyor gördüğünüz gibi. Birazcık oltası çok iyi bir şekilde kullanıyor artık. Nasıl bir olta atma stili varsa bilmiyorum. Ama biz bu arkadaşı burada kesebiliyoruz çok rahat bir şekilde. W bas çekimizi yapacağız ve sağ kliğimizi koyacağız. Mesela şu an W çektim elimden. Adam bakın sizin üstünüze doğru geliyorsa W elinizden çekin ve sağ klik yapın. Hop, gördünüz mü? Bu kadar basit. Adam eriyor. Anında eriyor yani. Ben çok zevk alıyorum bu arada sonoyuncu Skywars'ında oynamaya. Bayağı iyi. Bu arada sonoyuncu da birazcık donuyorsa oyunda yaklaşık sunucuda 60 bin kişi var diyeceğim. 16 bin kişi var arkadaşlar. Ondan dolayı donuyor olabilir. Şu itemleri şöyle bir salalım. Şimdi arkadaşlar sağ klik. Zaten sağ kliğe fazla abanmanıza gerek yok. Birkaç kere yapsanız yeter. W'yu bırakın. Adama hit vurak da bari. Heh, yanıyoruz Fuat abi. Çok güzel. Abi <clears throat> sönemedik. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bu map güzel bir map. Şimdi buradan Enderman kiti bu map'e yakışabilir. Çünkü ortaya çok yakın bir şekilde arkadaşlar burada. Şu noktadan direkt ortaya Ender Pearl atacağım ve Ender Pearl'üm tutacaktır diye düşünüyorum. Zaten iki chest açsanız yeter. İki chest açtıktan sonra Ender Pearl süresi otomatik bir şekilde doluyor. Şuradan su kovasını alayım. Hop Ender Pearl'ü attık. Hop geldik ortaya anında. Ortadaki chestleri alırsak bizim için daha avantajlı olacaktır. Çünkü koruma set ve diamond setler olduğu için Adamlar sizi eritme konusunda birazcık sıkıntı yaşayacaktır. Ay ben niye bu kadar heyecanlandım bu videoda? <laughs> Ay nefes nefese kaldım arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi şunu alalım mis. Şuradan şu ayakkabıyı da aldık, güzel. Şimdi bu arkadaş çok güzel bir şekilde duruyor. Tekrar ateş topunu göstereyim. Fail olmak istemiyorum ama. Şimdi burada bir delikanlı geldi. Merhaba aslanım. Bakın PvP atarken W'yu çekin elinizden arkadaşlar. Mesela çektim ve bu adamı ateş topuyla öldüreceğim. Lan ölmedi. Oha. Merhaba. Merhaba, tanışabilir miyiz? Ama dur bir dakika. Sıkıntı yaşatma bana. Sıkıntı yaşatma. 2v1. 2v1 aslında değil. İşte. Lafın gelişi. Bloğum yok. Bloğum olsa o adamı kesebilirdim ama neyse, problem değil. Biz de bu adamı alalım. Gel kardeşim buraya. Hop, 2 tane free kill görüyorum şu an. Hatta 3 tane mi? Ne oluyor orada öyle? Şunu da alırsak güm. Görüşürüz. Kendine dikkat et. Ama bloğum yok. Blok alırsam şu chest'ten çok güzel olur. Bir blok çıksa. Nice. Ateş direnci çıktı. Et var mı et? Chest. Et de yok. No problem. Bakın şimdi bu adamı aşağı düşüreceğim. İyi izleyin. Gel buraya. Hadi gel, hadi gel. Bekliyorum, hadi gel. Atla bak şuraya. Lütfen atla hadi. Tüm gün seni bekleyemem hadi. Oltalama beni. Gel. Heh. Görüşürüz. Bakın arkadaşlar. Fazla W'ye abanmayın. Adamların üstüne doğru pek fazla koşmanızı tavsiye etmiyorum bu sunucuda. Çünkü evet. Arkadaş gayet güzel iyi oynuyor. Bakalım bu arkadaşı eritebilecek miyiz? Hadi bebeğim. Göster bana o eşsiz dansını. Aşağı atıldık. Arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Umarım işinize yarayacak taktikler söylemiş olabilirim Skywars'ta. Cidden bu üçünü ya da dördünü kullandığınız zaman ev oyunlar kazanıyorsunuz. Denemeyi unutmayın. Bakın denemesi bedava zaten. Denerseniz mutlu olurum. Kanala da şöyle bir serisinden abone olun. Çabuk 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 şöyle bir abone olun. 10K olduğumuzu bir hissedeyim. Evet, 10K olduk galiba. Bu videodan sonra kesin 10K oluruz. 10K olursak minnoş YouTuber tagımız olur. Artık yeter.